Evet arkadaşlar, şimdi tel takacağız. 10.48 benim en sevdiğim tellerden biri David Gilmour'dan. Sap ayarına bakacağız. Gitar cidden ağır. Ben olsam mesela bunu şey yapmazdım. Biraz daha ince tutar kasayı. Tremolo takmazdım yani. Ama inceltmeye çalıştıkları kadar inceltmişler gitarı. İşte gitar 3 parça, o biraz olur yani bu fiyat skalasında. Sapı çok iyi. Purple Heart kullanmış adam sapa. Ben kucağımda çalışmayı çok severim biliyorsunuz yani. Şimdi bu kilitli burguda böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bakın çekme yapabilir. Ona çok dikkat edin. Burada bir yerlere takılıyor. Fenderlerde benim çok başıma geliyor. İçinde çapak oluyor, bir zıkkım oluyor. Şuradan bastırın arkadaşlar bunu. Şuradan sıkıyorum. Ha, pay bırakacaksam da payı buradan sonra bırakıyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben de pay bırakma taraftarıyım ama buradan önce değil buradan sonra bırakıyorum. Çünkü şey olmuyor. Mesela yerine geri sokamıyorsun. Kullanma açısından değil o payı da yerine sokamaman kötü oluyor tabii. Şöyle sıralayalım. 10, 12, 16, 28, 38. Birkaç kere kontrol etmeden bir işi yapmayın. Teli bir yanlış yere takarsınız mesela. Buradaki teli oraya takarsınız. Kısa kalır. Oturur ağlarsınız yani.
Bir şey keserken mesela en az bir iki defa ölçüp kesin. Ölçmeden bir kere ölçmek yetmez. Ya abi salak mıyım ben? Ya arkadaşlar dalgınlığınıza gelir. Kısa bir kesersiniz. Ondan sonra oturur ağlarsınız. Şöyle iyice bakın arkadaşlar, şöyle buraya taktıktan sonra şöyle iyice çekin burada. Şuradan da şöyle sıkıştırdıktan sonra biraz çevirin. Zaten burada akort yapmayacağız. Bakın şuradan da paylı bir şekilde bırakıyorum. Biraz fazla oldu pay. Ha. Yani bunlar önemli. Ufak şeyler daha önemlidir. Zaten iyi lutiye veya bir işi iyi yapmak demek arkadaşlar, sonra finish işlerini iyi yapmak. Mesela Japon arabaları neden çok iyi? Çünkü çok iyi ölçümlenmiş. O son zımparalanmaları, o parçaları ölçülü bir şekilde yerine oturtulmuş. Bir parçayı takarkenki hassasiyetiniz de önemli. Üretirkenki hassasiyetiniz de önemli. Yoksa işte diyor şu motor çelikmiş melikmiş, parayı bastırdınız mı her yerden çeliği alırsınız. Önemli olan onu işlemek çok önemli yani. Mesela bizim insanımız montaj sanayini de küçümser. Montaj çok önemlidir arkadaşlar. Yanlış monte ederseniz, sıkarken fazla sıkarsanız veya az sıkarsanız o kadar.
Şöyle. Telin kalitesi içindeki arkadaşlar nikel oranına göre değişir. Ne kadar içinde nikel fazlaysa o kadar daha manyetik hale gelir tel. Daha güzel ses verir. Daha çok ses verir. Ama nikel çok çabuk korozyona uğruyor. Ondan dolayı çabuk kararır. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı. Bunu böyle kucağıma almam şart. Gitar bayağı benim o yaptığım tele kadar ağır ya. Ben ağır gitar severim bu arada yani. Gitar böyle biraz kendini hissettirmesi lazım. Bir de ağır gitarlarda arkadaşlar daha iyi sustain olur. Mesela millet ağaca kafayı takmış da şekli çok önemlidir. Mesela bir odaya girdiniz. Odadaki yankı, ses tonu neye göre belli oluyor? Mimari. Bazen diyor ki adam akustik gitar aldım. Ya güzel ağaçlar yok ama çok iyi ses veriyor. Mimarisi iyi. Sesler içeride çoğalabiliyor. Özellikle akustik enstrümanlarda mimari çok önemlidir. Millet bunu çok önemsemiyor. Mesela bir parlor gitar yapın, o bas tonlarını ne yaparsanız yapın alamazsınız. Jumbo akustikteki bas tonlarını Dreadnought'tan çıkarmak hemen hemen pek mümkün değil yani. Mimari yapıyı mesela Les Paul de mimarisinden çok kazanıyor. Çünkü büyük bir kasası var. Kalın ağaç, dolu ağaç. Bas frekanslar biliyorsunuz arkadaşlar. Dalga boyu daha uzun, uzakta patlıyor yani. Onun için bir bağlı. Bir de tonuna bakarız.
Tel de takayım. Sonra ayarlara geçeceğiz. Ayarları bulduk. Buradan bile görünüyor yani. Şurayı kısmını şu fazlalığını da keserim. Benim görüşüm ideal arkadaşlar. Şöyle biraz pay bırakmak. Çünkü kilidi açtığınız an içinden bir kaçıyor sıfır kestiğinizde. Hadi gel de ayar yap. Ondan sonra debelen dur. Şimdi şunları bir kaldıralım. Ve tona bakacağız. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın.